Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine soru işareti konulamaz? Bakalım. Söyler misin bana? Bugüne kadar aklın neredeydi? Soru işareti gelir çünkü cevap bekliyor. Gitti. Bu düşünce kafanda yeni mi olmuştu? Yoksa eskiden beri vardı da söylemiyor muydun? Soru işareti. Bakın 2 numaralı yere eğer soru işareti gelseydi yoksa sözcüğü büyük harfle başlardı. Burada büyük harfle başlamamış. Dolayısıyla 2 numaralı yere soru işareti getirilemez. Cevap Bursa. Devam ettim. O halde neden şimdi yaptım bu açıklamayı? Yine soru işareti geldi. 1, 3 ve 4 eledim. Cevap Bursa arkadaşlar. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi bu cümlede yay ayraçla gösterilen yerlerden herhangi birine getirilemez? A 3 nokta, B ünlem, C 2 nokta, D noktalı virgül. Bakalım. Sıcak kanlılığıyla herkes tarafından seviliyor ama bu huyu nokta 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 devamını getirmemiş. Yani buraya 3 nokta koyacağım. A'yı eledim. Gülce, Şeyma, Özge masayı hazırlayacak. Noktalı virgül. Çünkü masayı hazırlayacaklar grubu var burada. Kızlar grubu var. Nuri, Emre, Deniz yiyecekleri getirecek. Noktalı virgülün şöyle bir özelliği vardı. Kendi içinde sıralanan, yani virgülle sıralanan tür ve takımları ayırmak için kullanılır. Burada da noktalı virgülü kullanacağım. D'yi eledim. Yapım eklerinden bazılarını sıralayalım. Buraya 2 nokta koyalım. Örnek verecek. Dolayısıyla C'yi eledim. Fakat ünlemi hiçbir yerde kullanamam. Cevabım Bursa arkadaşlar. Bu cümlelerde kesme işaretinin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur? A. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. B. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için konur. C. Seslerin ölçü ve söyleniş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. D. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için konur. Bakalım. Ne eyleyim ben baharı derken nedir arkadaşlar? Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılmış burada. C'yi eledim. Müdür koltuğuna Ayşe Hanım'dan sonra kim oturacak acaba? Bakın saygı sözünden sonra söyledi. Dolayısıyla B'yi eledim. Diğerine baktım. Türkiye'miz, bakın Türkiye'miz bir özel ada iyelik eki getirilmiş. Dolayısıyla A'yı eledim. Ne kaldı geriye? Denizli şıkkı bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için konur ifadesi. Cevap Denizli. Buna göre aşağıdakilerin hangisindeki işlev cümle eşleştirmesi doğrudur? Bakalım. Aşağıda virgülün bu işlevlerine uygun kullanıldığı cümleler verilmiştir. Birinci işlev neymiş bakalım? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcüklerin arasına konur demiş. Bakalım hangi şık? M'ye bakıyorum. Kalemini virgül silgini çantana koymayı unutma. Demek ki bununla M eşleşecek. O zaman 1'e yani M'ye 1 yazacağım.
Sıralı cümlelerin arasına konur. Yani iki tane cümleyi virgülle birbirine bağlarım demiş. Bu hangisi olur arkadaşlar? Bakın K'ye bize gelmiş bir cümle. Beni bulamayınca okula gitmiş. İkinci cümle. K'ye 2 yazacağım o zaman. Bakın K'de 2 olacak. Denizli gitti. Bursa gitti. Devam ettim. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur dedi. Hemen bakıyorum arkadaşlar. N'ye henüz ödevimi bitirmedim dedi. Şu altını çizdiğim cümle bir başkasının, ben bundan alıntılamışım. Dolayısıyla N'nin altına da 3 olacak. Ardından 4'e baktım. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Bakalım L'ye. Sevgili dostlar, bu bir hitap. Sizleri hiçbir zaman unutmayacağım. Bakın bu da o zaman 4 olacak. 2, 4, 1, 3 şeklinde sıralanacak. Cevap Adana sevgili arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış noktalardan hangisi yanlış kullanılmıştır? Toplantı yarın 13.30'da doğru kullanılmış. Saat ve dakika arasına 2 nokta değil nokta konur. Profesör nokta İlber Ortaylı'ymış dedi. Evet, kısaltmalardan sonra kullanılabilir. 2 nokta inci. Bakın ya şu ek ile ben bunun sırasını bildiririm ya da sonuna sayının nokta koyarak sırasını bildiririm. İkisini aynı anda kullanamam. Dolayısıyla nokta gereksiz yere yanlış kullanılmıştır. Yani cevabım C 3 olacak arkadaşlar. Oturum konuşmacıları da henüz açıklanmamış nokta. Dördüncü de doğru cevap Ceyhan. Aşağıdakilerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır dedi. A. Rizelilerin bu yılki yayla şenlikleri başlamış. Bakın özel isimden sonra getirilen yapım ekleri ve bunlardan sonra getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani Ankaralı, Kastamonulu, Rizeli derken kesme işareti kullanmıyoruz. Cevabımız Adana. Diğerlerinde noktalama yanlışı yapılmamış arkadaşlar. Cevap A. Bilgi kutumuz var. Noktalı virgül cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır dedi. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kuralların dışında kalır dedi hangisi? <clears throat> A. Ahududu, sincap, tavşan, geyik ve pek çok hayvan için önemli bir besin kaynağıdır. Bakın burada yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmış arkadaşlar. Diğer yukarıda verilen kurallardan farklı. B'ye bakalım. Eski mahallemizde kimse aç uyumaz. Burası bir cümle. Kimsenin düğün cenazesi unutulmazdı. Burası başka bir cümle. Burada ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. İkinci kuralım.
Eledim. C. Bir anda karşımıza çıkar. İzleyeceğimiz dizilerin, filmlerin sonunu mutlaka söylerdi dedi. Yine burada noktalı virgüle kadar bir cümle, noktalı virgülden sonra bir cümle. Aynı şekilde ikinci kurala yönelik bir kullanım var. D'ye bakıyorum. Yeni çıkan kitapları önceden okuyup bize anlatır. Yine bir cümle. Kitabı okuma şevkimizi, heyecanımızı yok ederdi. Yine buradan sonra bir cümle. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır kuralına uygundur. Cevabım D'yi de, cevap için D'yi de eledim, C'yi de eledim, B'yi de eledim. Cevabım ne oldu arkadaşlar? Adana şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Nokta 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 derken hepimiz oflaya puflaya yeniden yola koyulduk dedi. Şöyle bir dursun. Gereklilik gibi fiillere malımeli eki getirilerek yapılır. Burada göremedim. C. Başvurularda son tarihi 10.07.2024 olarak belirlenmiş. Bakın arkadaşlar, tarihleri gösterirken araya kısa çizgi değil, ya nokta koyarız, gün, ay ve yıl arasına ya da hepsine eğik çizgi koyarız. Ama kısa çizgi koymuyoruz. Cevap C. D. Büyüyecekmiş de bana o bakacakmış. Gel de gülme. Burada yay ayraç içinde ünlem kullanılmış. Alaycı bir tutum sergilemek için. A şıkkına tekrar dönecek olursak. Anlatılanların öncesinde bir şeyler olduğunu göstermek için 3 nokta kullanılabilir. Anlatılanların sonrasında bir şeyler olduğunu göstermek için 3 nokta kullanılabilir. Burada o amaçla kullanılmış. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevap C. Bu konuşmada yay ayraçta gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Bakalım. Euro 2024 Avusturya Türkiye maçını izleyecek misin? Bakın Avusturya Türkiye arasında olduğunu göstermek için buraya kısa çizgi koymam gerekir. Ardından maalesef izlemeyeceğim. Bakın bir ünlem ifadesi var. Bundan sonra yani ünlem demeyelim buna. Ne diyelim? Bir seslenme diyebiliriz. Tepki verme diyebiliriz. Virgül koyalım bundan sonra. Ardından hayret. Bakın şaşırdı ve kendisinden sonra büyük harfle başladı. Büyük harfle başlayabilmesi için buraya ünlem getirmem lazım. Ardından neden izlemeyeceksin ki? Soru sordu. Soru işareti getirdi. Yani kısa çizgi, virgül, ünlem, soru işareti. Bu da hangisinde var? Adana'da var. Cevabım A şıkkı sevgili arkadaşlar.
Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangilerinde virgülün kullanım amacı anlam karışıklığını önlemektir? Bakalım. Kahve Anadolu'da konukseverliğin başını çeker. Burada özneyi belli etmek için. Dolayısıyla bu değil. Eledim bir olanları. Eş dost ziyaretlerinde ikramın önde geleni kahve, öyle gelişigüzel pişirilmez. Burada da yine özneyi belirtmek için kullanılmış. İki olanları eledim. Devam ediyorum. Bu bakımdan kahve özü gibidir konukseverliğin. Bakın burada virgülü kaldırsam sanki kahve özü diye bir şey varmış gibi bir anlam çıkacak. Dolayısıyla anlam karışıklığını önlemek için kullanılmış. 3 olacak cevapların arasında. Devam ettim. Dolayısıyla doğru pişirilmeyen kahve konuğa saygısızlık sayılır. Ardından devam ettim. Bu gerçek kahvenin hem pişirilmesinde hem de sunumunda belirli kuralları da beraberinde getirmiştir. Bakın burada gerçek kahvenin anlamı olacak 5'teki virgülü kaldırırsam. Dolayısıyla bir anlam karışıklığı olacak. Ne demek istediğimi tam çözemeyeceğim. Yani 5'te de anlam karışıklığını gidermek için kullanılmış. O zaman cevabım Denizli sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki dizelerin hangisinde kesme işareti farklı bir amaçla kullanılmıştır? A. Kadir Mevlam. Bakın burada özel isimlerden sonra getirilen iyelik ekini ayırmak için kullanılmış. B. Karacaoğlan derken bakın ses düşmesini göstermek için kullanılmış. C. Ne eyleyim derken yine ne eyleyelim demek yerine ne eyleyim denmiş. Yani ses düşmesini göstermek için kullanılmış. D'ye baktım. Kızılırmak nettin derken yine ses düşmesini göstermek için kullanılmış. Dolayısıyla Bursa, Ceyhan ve Denizli'de ses düşmesini göstermek için, A'da ise özel isimlere getirilen iyelik ekini ayırmak için kullanılmış. Cevabımız Adana. Bu metinde yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Bakalım. Hayatta benim için değerli 3 şey vardır. Nedir bunlar peki yani? Demek ki burada ne yapacağız arkadaşlar? Bir şeyleri sıralayacağız. 2 nokta koydum. 2 nokta olmayanları silerim. Dürüstlük, virgül, saygı ve güven. Sonra nokta koydum. Çünkü sıralamam bitti. Dürüstlükten sonra virgül, yani 2 nokta, virgül, nokta. Bunlar olmadan bir dostluk kurulabilir mi? Bilmem. Cümlem bitti. Nokta. O zaman 2 nokta, virgül, nokta, nokta olacak. Bu da nerede var? Adana şıkkında var. Cevabımız A şıkkıdır.